This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice.
Yeniden merhabalar. 15 Kasım Pazartesi bülteniyle sizlerle birlikteyim. Dünya Kupası Avrupa elemeleri tüm hızıyla devam etmekte. Türkiye maçından çıktık. Çok güzel bir şekilde çıktık. Tahminlerimiz tam isabet yerine oturdu. En az 5 gol beklemiştik. 4.5 gol üstü risk atılabilir demiştik. 1.50 gibi oranı vardı. Tek maç olarak da tercih edebileceğini belirtmiştim. Kasa yönetimi ve misli grubumuzda ilk yarı 1.5 üstü tercihi 1000 birimle yine günün tek maç önerisiydi. Bu da tam isabet geldi. Videoda da belirttiğim gibi hatta ve hatta 5.5 gol üstüne 2 civarı oran veriyordu. Risk atılabilir diye söylemiştim. Birçok dostumuz, arkadaşımız kazanmış. Tebrik ederiz. Yine mesajlarını, güzel dileklerini ilettiler bu konuda. Bizim asıl sevindiğimiz nokta milli takımımızın kazanmasıydı. Bir diğer sevindiğimiz nokta da Norveç'in Letonya'yı yenememesiydi. Artık son maça girerken biraz daha rahatız. Tabii ikinci olacağız büyük ihtimalle ama bir playoff'ta oynayacağız. Bakalım orası nasıl geçecek. Kolay bir aşama değil. İki defa playoff maçı yaparak Dünya Kupası'na gitmeye çalışacağız. Tabii sizlere video çekmediğimiz bir gün öncesinde de yine kazanarak devam etmiştik. Telegram grubunda yaptığımız tercihlerde Andorra Polonya maçında ilk yarı 2 tercihini almıştık. İngiltere Arnavutluk maçında İlk yarı bir gol tercih etmiştik ki çok güzel bir oran. 1.26 1.28'lerde oran vermiş ilk yarı bir golüne. Bunu almıştık. Yine Macaristan San Marino maçının 3.5 gol üstüne riske atarak böyle bir kuponumuzda kazanmıştı. Türkiye maçını belirttiğimiz gibi tek maç tercihiyle kazandığımızı varsayarsak, Bosna Hersek maçı da kombinlenebilir bir tercih olarak belirtmiştim. Bakın yani analizim o yöndeydi. Çünkü bir sürü net favorilerin olduğu bir günde belki Bosna galibiyetini ya da çifte şansları değerlendirebilirsiniz diye belirtmiştim. Bunu da atlamayalım ama bizim tek maç tercihimiz Türkiye maçıydı. Katıl Telegram grubumuzda yine canlı tercihler yapmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar oradaki arkadaşlara da tabii yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesela canlı tercihlerimizden bakarsam şöyle Hollanda maçının devre arasında 1.65 gibi 2.5 üst tercihi vardı. Bunun analizini yapıp arkadaşlara belirtmiştim. Geldi. Belçika Estonya maçında ev sahibinin en az 3 gol atarı 2.5 üstüne 1.40 gibi oran veriyordu. Bunu yine devre arasında arkadaşlar önermiştik. Geldi. Fransa Kazakistan maçına da Fransa 2 gol daha atar yatabilir diye bir tercih belirttim. Oranı risk attık 5.5 alt gibi orandan. Bu da gelmedi. Yani bu şekilde karlı sayılabileceğimiz özellikle misli tercihimizin gelmesi itibariyle günü geride bıraktık. Şimdi bakacağız şöyle tabi burada önümüzde 4 maçı seçtim ama biraz daha gruplar netleşmiş durumda. Biraz daha gol bulması gereken takımların golüne gideceğim. Tabi buralarda oranlar yok. İlk yarıdan falan tercihler yapacağız. Detaylı bir şekilde analizlerini yapacağım. Baştan sona dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü farklı oranları da yine video içerisinde sizlere belirtebiliyorum diyerek Arnavutluk Andorra maçıyla başlayalım. Tabi bu maçı niye ele aldım? Şöyle gruba bakarsanız zaten şekillenmiş durumda. İngiltere ile Polonya ilk iki sırada yer alıyorlar. Belki bir prestij açısından üçüncülük mücadelesi olacak. Arnavutluk tabi burada kendisi aslında Andorra'yı yani çok büyük bir sürpriz olmazsa yenecektir diye düşünüyorum. Ama burada İşte handikapları 2 fark 3 fark atarlara gitmeyeceğim. Atması muhtemeldir. Yani hani kulağı çok tersten tutmaya gerek yok. Böyle bir tercihe gideceğiz. Arnavutluk kazanabilir bir tercihine gideceğiz derken gidebilirsiniz. Ama ben burada 3.5 gol altını 1.40 gibi orandan sizlere tavsiye edeceğim. Andorra'da tabii önceki senelere nazaran biraz daha defans yapmayı becerebiliyor. Çok fazla gol yediğinde son yıllarda görmüyorsunuz. Böyle kırmızı falan son maçları baz almıyorum, görmezse direnebiliyor. O yüzden Arnavutluk karşısında direnebilirler diye düşünüyorum. Belki maç 3-0'larda falan da kalabilir. 3.5 gol altı risk atmak açısından risk atılabilir diyorum. 4.5 gol altı senin için bir oran veriyorsa böyle 1.25 1.30'larda bunu da değerlendirebilirsin diyerek Polonya Macaristan maçıyla devam edelim. Tabi bu maçı niye ele aldım arkadaşlar? Grupta zaten İngiltere ile Polonya ilk iki sırayı garantilemiş durumdalar. Bir nevi yine prestij maçı olabileceğini düşünüyoruz. Macaristan tabi bir jenerasyon yakaladı. O jenerasyonun oynadığı futbol çok fena durmuyor. Yani önemli başarıları akabinde getirdi son yıllarda. Bir çıkış yakaladıklarını belirtebiliriz. Böyle yaş takım kadrosu da genç isimlerden oluşuyor. 90 dakikada performanstan düşmeyen bir ekip Macaristan. Tabi burada Polonya ile İngiltere onlardan daha kaliteli ve daha tecrübeli takım olduklarından dolayı ilk sıraya yer aldılar. Burada Macaristan ne yapabilir? Nasıl maç geçirebilir Polonya deplasmanında? Polonya'ya kesin galibiyet lazım olsaydı eğer belki Polonya galibiyetlerine tabii ki gidebilirdiniz. Ama 1.40 gibi oran taraf bahis açısından yetersiz kaldı. Yine ben burada sizlere şöyle baktığımda en idealinden 3.5 gol altı seçeneğini tavsiye edeceğim. Yani 1.25 gibi oran vermiş 3.5 gol altına. En idealinden bunu tavsiye edeceğim. Biraz daha oranı yukarı çekebilmek açısından da karşı gol yok. 1.53 1.60'larda oran vermiş. Hani böyle sanki 1-0 2-0'larda Polonya'nın alabileceği maç gibi duruyor ama tabii skor tahmini yapmıyorum. Öyle bir şey yok. Yani gitme 1-0 1-2 1-0 2-0 skor oynama. Skor denemedir. Tahminle skorun alakası yoktu. Yani maç içerisinde birçok şey gelişiyor. Hepiniz görüyorsunuz. O yüzden skora girmeye gerek yok. En idealinin 3.5 gol altı değerlendirilebilir diyorum ve Kuzey İrlanda İtalya maçına geçelim. Şimdi 22.45'te bu grupta şöyle bir durum var. İtalya ile İsviçre aynı puanda. Aralarında artı 2 avaraj farkıyla İtalya önde. Gruplarda biliyorsunuz genel avaraja bakılıyor. İtalya burada Kuzey İrlanda deplasmanında oynayacak. İsviçre de kendi sahasında Bulgaristan'la oynayacak. Tabi o ihtimalleri düşünerek, yani İsviçre'nin Bulgaristan'ı yenebilme ihtimalini düşünerek avarajı kaptırmamaya çalışacak. Ama artı 2 avaraj zaten İtalya'nın yendiğini düşünürsek işte İsviçre'ye 4-5 gol falan fıstık 5-6 lazım. Zor olsa da İtalya tabi öncelikli amacı kazanmak olacak bu maçı. Kazanabilecek güçtedir Kuzey İrlanda karşısında. Oranlara baktım. Maç sonu 2'yi 1.15'ten almayacağız. Yani hani biliyorsunuz 1.25'in altına çok düşmeye gerek yok taraf bahisleri açısından, o şekilde risk atıyoruz. Burada maç sonu 2 ve 1.5 üst en idealinden 1.30 gibi oran vermiş. Yani İtalya kazanır ve 1.5 üst şeklinde orana 1.30 oran vermiş. Riske atılabilir diyorum. Maç sonu direkt 2, sen de 1.25 1.30'lardaysa bunu tercih edebilirsin ama 1.5 üstünde 2 fena durmuyor. Çünkü onlar İsviçre'nin kazanma ihtimali, fark atma ihtimali mutlaka göz önünde bulundurarak sıkı bir şekilde maça asılacaklardır diye düşünüyorum İtalya'nın.
Bakalım artık neler olabilecek göreceğiz bu maçta. Ve İsviçre Bulgaristan maçıyla geçelim. Hızlı hızlı geçiyorum. İşte yok o futbolcu sağdan gelir, bu soldan gelir, ötekisi ortadan destek verir, forvet de şu, bunlara gerek yok. Ülke maçlarında zaten biliyorsunuz çok kalite farkları oluyor. Yani ne kadar sen burada ben bunlara bakmıyor muyum? Futbolcu sakat kim, cezalı kim? Birçok şeyi çıkarıyorum ama videoyu zaten çok uzatmamak adına elimizden geldiği kadar kısa kısa analizlerle sizlere direkt zaten tahmin nedir? Bir oranı sizlere sunmaktır. Bunu sunmaya çalışıyoruz. Belli başlı noktalara değinerek. Bunu da hatırlatayım arkadaşlar. Şimdi İsviçre Bulgaristan aslında az önce yorumladım bu maçı. Şimdi İsviçre ile Bulgaristan, İsviçre ile İtalya son maçta avaraj farklarını düşüneceklerinden dolayı İsviçre bunu kovalayacaktır. Yani hani Bulgaristan atabildiği kadar atmaya çalışacak ama Bulgaristan öyle çok da 5-6 gol yiyecek takım gibi durmuyor. Yani bu grupta yaptıklarını da gördük. Hani belki iki farkla falan İsviçre'nin yenmesi muhtemel olacak ama ben çok büyük farklara gidebileceklerini düşünmüyorum. O İsviçre bunu kovalayacaktır diyorum. Tabi burada oran bulacağız. Nasıl oran bulacağız? Handikapına bakıyorsun, hiçbir şey açmamış şu anda. 3 farkla kazanır İsviçre'yi, 1.55 açmış. Bu riske değer mi 1.55'ten? Değmeyebilir. Olabilir mi? Evet olabilir. Şimdi bakıyoruz, incelemeye devam ediyoruz. Maçın 2.5 gol üstüne 1.25 açmış. Bunu riske atmaya gerek var mı? Bence yok olarak düşünüyorum. Burada alabilecek tercih, bulabileceğimiz tercih ideale ilk yarı 1 tercih. Yani ilk yarı İsviçre kazanır tercih. İlk yarı 1, 1.30 gibi oran vermiş. Bunun risk atılabileceğini düşünüyorum. İsviçre'nin ilk yarıdan Bulgaristan karşısında önde geçebileceğini düşünüyorum. O golleri dediğim gibi arayacaktır. Risk atılabilir tercihi. Biraz daha risk tercihi nedir? İlk yarı 1.5 gol üstüdür. 1.80 gibi oran vermiş. Bunun da riskli bir oranı olsa da yine kuponlarınızda belki daha ufak mislerle deneyebileceğiniz kuponlarda tercih edilebilir bir seçenek olarak görüyorum. Bu şekilde yorumladım. Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Beğeniler için çok fazlasıyla teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hem katıl gruplarımıza hem videolarımıza hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi belirtmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Yine bu videomuza beğenilerinize destek verirseniz teşekkür ederiz. Yani hani zaten abone olun, şunu yapın, bunu yapın demiyorum. Kanalımızdan bir şeyler buluyorsunuz, fikirlerimizden faydalanıyorsunuz. Kaybetme riskini de illaki göze alıyorsanız o şekilde abone olmanızı ya da katıl gruplarımıza gelmenizi tavsiye ederim. Biz elimizden geldiği kadar güzel işler yapmaya, kazandırma odaklı çalışmalar yapmaya gayret ediyoruz. Sizlere bir şeyler sunabilmek açısından elimizden geldiği kadar mücadele ediyoruz. Hatta bunu bir ekip işine çeviriyoruz artık. Katıl yine Telegram grubumuzda bir Murat değerli arkadaşımız vardı, Murat. Sağ olsun o da bizlere bundan sonra yardımcı olacak. Zaman zaman yapacağı tercihlerle Telegram grubumuzda kuponlarını paylaşacak. Bu ülke maçlarını atlattıktan sonra lig maçlarında daha geniş bültenlerde daha yine detaylı tercihler, analizlerle sizlerle birlikte olacağız. Farklı farklı kupon tercihleriyle. Ama ülke maçlarında da fena gitmiyoruz yani. Tabii kayıplar, kaybeden gelmeyen maçlar olacak. Herkes kendi oran riskinde analizini yapsın diyoruz bir taraftan. Ben burada 4 maç çıkarmışımdır. Aklına yatan ikiliyi seç, üçlüyü seç, tekliyi seç falan. Nasıl işine geliyorsa o şekilde seçmeni tavsiye ederim. Bizim naçizane fikirdir, tavsiyedir bunlar. Onların ötesine geçemiyoruz zaten. Yine bu maçlarda canlı görsek Telegram grubumuzdan yardımcı olmaya çalışacağız. Yine tek maç tercihimizi belirteceğiz. Bu videoyu sizlere işte Pazar öğleden sonra çekiyorum. Pazar günü içinde yine tercihlerimizi Telegram gruplarına belirttik. Kuponlarımızı tek maçım yine misli grubumuza belirttik. Görüp bakacağız oradaki verilerimizi de kazansak da kaybetsek de bir sonraki bültenlerde sizlere sunuyoruz zaten açık ve şeffaf bir şekilde. Hiçbir gönderimizi de ne siliyoruz ne çöpe atıyoruz falan, hepsi açık. Gelen görüyor zaten her şeyi. Evet. Şimdi arkadaşlar kupon tavsiyesi olarak aslında bu 4 maçtaki ideal olabilecek mantıklı senaryoları, seçenekleri sizlere çıkardım. Ama illaki tavsiye olacak olursa bakın şöyle bir tercihe gidebilirsiniz. İsviçre Bulgaristan maçına ilk yarı 1 riski atılabilir. 1.30 gibi oran vermiş, fena değil. Kuzey İrlanda İtalya maçında ne demiştik? 1.5 üstünde 2. Evet, neden olmasın, yine 1.30 gibi oranımız var. Bu iki maçı kombinlerseniz 1.70 gibi oran yapıyor. Bana yeter diyorsan böyle bir ikili iddiası olan iki takımın son maçlarını bu şekilde değerlendirip 1.70 oranı elde edebilirsin. Ama işte bu oranda beni kesmiyor. Al istiyorsan Polonya Macaristan maçını burada ele al. Hem yükseltilmiş oranlarıyla hem de ideal dediğimiz oranlarıyla onu değerlendir. 3.5 gol altlarına ya da karşı gol yok tercihine gidebilirsin. Ya da burada Arnavutluk Andorra maçını 3.5 gol altı şeklinde değerlendirebilirsin. Bakın böyle bir dörtlü bile çarpsan 3'den fazla oranı elde edebiliyorsun. Artık ikili ikili ayır, üçlü seç, tekli seç, nasıl yaparsan yap. Analizlerimiz bu şekilde. Umarım hepimiz açısından şanslı ve güzel bir hafta başlangıcı olur. Pazartesi günü olur. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.